Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı. Güzel bir kafa vuruşu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Şansını kafayla denedi. Top neredeyse tribünlere gitti. Sürekli 90'ı görüyor. Top ağlarda ve gol. Top yerinde durmuyor. Bir inanılmaz bir gol. Nefis. Top direkten döndü. Oradan golü var. Ve gol! Çekişme had safhada. Üstten gol peşinde. Artık kalan son 45 saniye. Bu fark kapanabilir. Kafayla şut çıkardı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Direğe vurdu ve gol! Ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Uyarı geliyor. Rakibinin altından gol peşinde. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Gol için her şeyi yapıyor. Gol geldi! Gol geldi! Son 10 saniye. Direkt. Kafasıyla vurdu. Rakibi sahasına bekliyor. Hakem maçı bitirdi. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.